Merhaba arkadaşlar, Tasarimerkezi nokta net videolarına hoş geldiniz. Size Illustrator'da üç D panelini göstereceğim. Ee, bununla nasıl güzel objeler çıkartabileceğinizi göstereceğim. Ee, burada özellikle pen aracına, e, çok ihtiyacınız olur. Yani aslında çok ilginç şeyler çıkıyor ortaya. Hemen bakalım. Rastgele bir şey çizeceğim. Bir anlamı yok aslında. Ya da, e, şöyle yapalım. Bir şampanya kadehinin yarısını aslında çizmek istiyorum. Evet. Yani şu şekilde nispeten oldu. Pen aracıyla çizdik. Şu anda bu seçiliyken bu araç Effect üç D Revolve diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir panel açıldı. Ee, buradan Preview deyip, e, bunun nasıl bir üç boyuta girdiğini görebiliriz. Ee, gördüğünüz gibi bir şampanya kadehi dedim ama daha çok bir vazo çıktı ortaya açıkçası. Ee, şöyle yaptığımız zaman evet biraz daha şöyle andırdı. Buradan, e, left edge, yani çizginin sol tarafından veriyor boyutu. Right dersek de sağ tarafından veriyor. E, ondan o şekilde oldu herhalde. Buradan açılarını değiştirebiliriz veya şuradan şu şekilde açı verebiliriz. Perspektif verebilirsiniz. Perspektif açılarını şu şekilde ayarlayabilirsiniz. Bakın çok fazlası tabii hoş olmuyor. Wireframe'ini, e, çıkartabilirsiniz. Çizimini direkt. Plastik görünüm. Yani aslında burayı direkt böyle plastik görünümde bırakabilirsiniz. Offset dediği büyütüyor daha, yani devasa şekilde büyütebilirsiniz. Tabii bu eğer bilgisayarınızın özellikleri yeterli değilse kasacaktır iyicene. Ee, onu da size söyleyeyim.
Buradan bu şekilde açısını ayarlayabiliyorsunuz. Tamamlayıp veya yarım bırakabiliyorsunuz gibi. Yani bunu deneyimlemeniz lazım aslında. Ee, bakın arka yüzeyi, ön yüzeyi, birçok özelliği var aslında. Değişik şekiller çizip bambaşka sonuçlar alabilirsiniz aslında. Bunu yazıda da yapabilirsiniz. Şu şekilde daha düzgün bir font seçeceğim. Ee, evet, Arial'i seçeceğim. Biraz büyütüyorum. Tekrardan efektten üç D Revolve diyorum. Benim sistemim gayet yeterli olmasına rağmen e, karakter fazla olduğu için e, geç yüklüyor açıkçası. Sisteminiz en az i beş olmasını öneririm ben. Altındaysa e, yani bu kadar fazla karakter denemeyin açıkçası. Evet, ben de bunu deneyemeyeceğim sanırım. Vazgeçtim. Ee, sadece yani bunu aslında normal bir şekilde de üç D verebilirsiniz. Efektten üç D Extrude Bevel diyebilirsiniz şu şekilde. Yani bakın bu daha gerçekçi bir efekt veriyor aslında. Perspektif kapatabilirsiniz. Wireframe'ini alabilirsiniz. Çizimini. Plastik görünüm gibi. Buradan arka etkisini fazlalaştırabiliriz. Işığın nereden geldiğini ayarlayabiliriz.
Map Art seçeneğiyle e, buna giydirme yapabiliriz aslında. Bakın e, mesela T harfi üzerinde giydirme yapacaksanız e, buna atıyorum mesela gördüğünüz gibi bu sembolü buraya yerleştirebilirim. E, buradan sembolleri seçebilirim. Print diyor mesela. Yani aslında çok da gerekli bir şey değil aslında bu ama buradan da ışıkları ayarlayabiliriz. Yani bunun üç D seçeneği aslında çok fazla kullanılmıyor ama obje kısmında daha başarılı bence. Ee, obje kısmını daha çok tavsiye ederim. Bunu da kullanırsınız. Yani bir gradientle belki biraz daha hoş olabilir. Şu şekilde. Ee, yani bilmekte fayda var ama tabii ki. Kullanılmaz mı? Kullanılır. Şu şekilde mesela yıldızda kullanılır belki. Yani yıldızda başarılı olacağını düşünüyorum ben. Özellikle bu Extrude Bevel'ı. Mesela perspektif verebiliriz buna. Biraz da şu şekilde yaptığımız zaman bakın şöyle buradan ışığını ayarlayıp bir tane daha ışık ekleyebiliriz. Şuradan yeni bir ışık ekleriz istersek. İki ışığın da yönünü ayarlarız. Burada e, shading, yani şu arkanın resi, rengini ayarlayabiliriz istersek. Işığa göre. Yani bu objelerde daha mantıklı diyebilirim. Objelerde kullanılabilir aslında bu. Yani afiş vesaire yaparken yapıyorsanız eğer bence kesinlikle kullanılabilir. Buradan şu uzatılan çizgileri farklı çizgilerle yapıyor. Bu da kasıyor yalnız gördüğünüz gibi. Gibi seçenekleri var. Evet, program kastı.
Benim e, Illustrator'daki üç D hakkında genel olarak anlatacaklarım bu kadar. Zaten program da iyice kastı. Ee, daha fazla video için sitemizi ziyaret edebilir. YouTube kanalımıza diğer videoları izleyebilirsiniz. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.